Yalnız yapamayan arkadaşlar olursa, bakın bu neyden kaynaklanıyor? Merhaba, merhaba canlarım, ciğerlerim, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyfiniz de yerindedir. Perdeden de anlaşılacağı üzere aile evindeyim. Kendi stüdyomda değilim. Size video yetiştirebilmek için buraya kendi alanımı kurdum. Yeni iki tane Cloud Gaming servisimiz var. Onun videolarını hazırladım ama bu videoyu araya sıkıştırmak istedim. Çünkü neden? Biz Cloud Gaming kanalıyız. Evet, farklı haberleri de veriyoruz falan ama genel anlamda yeni gelen izleyicilerin de bilgisi olsun. Kanala girebilirsiniz. Bütün Cloud Gaming servislerini neredeyse tanıttım, denedim. Fakat bugünkü bu araya sıkıştırdığım video Game Pass Ultimate'in biliyorsunuz ucuza bir senelik, iki senelik, üç senelik nasıl alınacağını gösteren videolar şu anda ortada dolaşıyor. YouTube'da da var. Sonra Ekşi Sözlük'te çok güzel bir şekilde anlatmışlar. Discord sunucularında var ve benim moderatörüm de kesinlikle bir ince ayrıntısını çekmen lazım dedi. Çünkü Cloud Gaming biliyorsunuz deyince akla şu anda zirvedeki servis xCloud. xCloud'u da kullanabilmek için Game Pass Ultimate'inizin olması gerekiyor. Game Pass Ultimate'in de ne kadar uzun süreli, ucuza sağlayabilirsek Game Pass Ultimate'i bizim için o son derece güzel. Çünkü Starfield gelecek, Stalker iki gelecek, bir sürü oyun gelecek. Mesela şöyle göstereyim size. High on Life var. Şu anda çok beğenilen bir oyun. Jedi Fallen Order, Battlefield, Forza Horizon beş, daha bir sürü oyun zaten xCloud'da mevcut. xCloud videoma da gidip bakabilirsiniz. Nasıl kullanılacağını öğrenebilirsiniz. Fakat altını çiziyorum. Game Pass Ultimate'imizin olması lazım. P C veya konsol değil. Ultimate. O yüzden ucuz yöntemle alma görmüşsünüzdür kesinlikle. <laughs> Bir yöntem var ama bu sayfa bug'ı. Bug abi bu. Bug olduğu için de, yani bir sayfa hatası olduğu için de ne zaman fixlenir veya ne zaman kalkar ortadan bu durum onu bilmiyorum. Yalnız size bir iki ince ayrıntısından bahsedeceğim. Çünkü yapamayanlar varmış ama yapamayışının sebebi çok garip bir, e, şeyden kaynaklanıyor. Sayfa ölçeklendirmesinden kaynaklanıyor. Şimdi gösterdiğimde anlayacaksınız. Şöyle ben şunu açayım. Bakın Xbox'ınıza girdiniz. Hiçbir şekilde bir paketinizin bulunmaması lazım. Ya yine Hotmail açın ya da paketinizin bulunmadığı, bitti veya bitmediyse bile iade isteyin. Yani iptal edin, iade yapılıyormuş. Ben denemedim. Yalnız iadesini alanlar var. Kalan günlerinin parasını, ücretini alanlar var ve hemen bu sistemi yapanlar var. Çok kısa bir şekilde göstereceğim. Esas amacım Yapılamayışının sebebine onu size aktarmak. Şuraya Xbox nokta com'a girdiniz, üyeliğinizi yaptınız. Game Pass'e geliyorsun, Xbox Live Gold'u açıyorsun. Live Gold açıldıktan sonra şimdi katılına tıklıyorsun. Şimdi bir ay ve üç ay gözüküyor. Bizde bir aylık ve üç aylık, e, seçeneğimiz var. Burada <laughs> bir böyle kasa şifresi gibi bir durum var. Yani böyle oyunlarda olur ya, böyle bir bulmaca çözersin. Bir kombinasyon var. Bu kombinasyonda bir aylık seçiliyken katıla bas, çarpıya bas. Sonra üç aylığa gel, katıla bas, çarpıya bas. Sonra bakın altta on iki aylık çıkıyor. Normalde çıkmıyordu. Bu büyük ihtimalle ya bir sayfa hatası ya da hep vardı, biz bilmiyorduk. on iki aylığa sonra basıyorsun, katıl diyorsun, ödüyorsun yüz seksen lira. Bir sene kullanmak istiyorsan bunu ödüyorsun. Üstüne de bir kırk beş liralık Game Pass Ultimate alıyorsun. on iki ay Live Gold, e, Ultimate'e dönüşüyor ve bir ay daha Ultimate aldığın için on üç aylık Game Pass Ultimate'in oluyor. Ama diyorsan ki iki sene yapacağım bunu. Önce on iki aylık bir Live Gold alıyorsun. Otomatik ödemeyi, yani yenilenen ödemeyi kapatıyorsun. İkinci Live Gold'u alıyorsun on iki aylık. Yine yenilenen ödemeyi kapatıyorsun. Ultimate'ı aldın. Bu sefer ne oldu biliyor musun? yirmi beş aylık Game Pass Ultimate'in oldu. Eğer üçüncüyü de alıp, bak Ultimate'i en son alıyorsun. Onu dipnot veriyorum. Ultimate'i en son alıyorsun. Sonra üç kere on iki aylık Live Gold'u aldın. Game Pass Live Gold'u aldın. Sonra üç kere aldın bunu. yüz seksen, yüz seksen, yüz seksen. Bir tane de kırk beş T L Game Pass Ultimate'i çaktığın zaman sana otuz yedi aylık Game Pass Ultimate veriyor. Kafan rahat oluyor yani. Fixlenir, fixlenmez. Onu net bilmiyoruz. Kimse bilmiyor bunu. Ama böyle bir şey yapıyorsunuz. Yalnız yapamayan arkadaşlar olursa, bakın bu neyden kaynaklanıyor? Şu anda normalde sizde sayfa ölçeklendirmesi yüzde yüz olarak açılacak. Bir ayı seçtin, katıl dedin, çarpı dedin. Üç ayı seçtin, katıl dedin, çarpı dedin. Abi üç nokta çıktı. Bakın şurada göründüğü gibi. Yok yani buradan plan seçin diyorsun. Tamam, on iki aylık gözüküyor. on iki aylığa tıklıyorsun, bekliyorsun. Tekrardan bir aylığa dönüyor. Bunun üç dört çeşit yöntemi var. yüzde yüz biçimde şu anda karşınızda. C T R L'ye basılı tutuyorsun klavyendeki. Mouse'unun ortasındaki tekerlek gibi scroll var ya, alt, böyle alta doğru çektiğin, üste doğru sürüklediğin. C T R L'ye basılı tut. yüzde doksana getir, tıkla ve on iki aylık burada. Ve böylelikle ne oluyor? <laughs> Böylelikle ne oldu, ne oluyor değil zaten. Bu çok saçma bir şey normalde de. on iki aylığı buradan seçip o ilk başta anlattığım gibi katıl diyorsun, ödemeni yapıyorsun. Olay bu. Eğer bu işe yaramazsa tarayıcınızı değiştirin. O da olmazsa gizli sekmede yapmaya çalışın. Elbet olacaktır. En kötü ihtimalle telefon. Telefondan yapanlar da var çünkü. Neden olmuyor acaba, fixlendi mi diyenler var. Hayır abi, bu sayfadan kaynaklanıyor. Dediğim gibi yaparsanız kullanırsınız. Dediğim yöntemlerle. Bizim için neden önemli? xCloud için önemli. Şöyle ben hemen şunu bir değiştireyim. Heh, Cloud Gaming indirmeden, yüklemeden çatır çatır oyun oynadığın servis. Bunun gibi birçok servis var zaten. Kanala girin. Yeni izleyici varsa abone olmayı unutmayın öncelikle. Servis, bütün servisleri, Cloud Gaming servislerini kanalda bulabilirler rahatlıkla. Bedavası da var, deneme süreli olan da var, ucuzu da var, pahalısı da var. Her türlü oyun oynayacağın kütüphane de var. Girersiniz, bakarsınız. Bunu da araya sıkıştırmak istedim. İki tane yeni Cloud Gaming servis videosu gelecekti. Onu yükleyecektim normalde ama araya bunu bir sıkıştırayım. İnsanlar hani, e, kullanıcılar rahatlıkla yapabilsinler. O benim gösterdiğim ölçeklendirme detayı ciddi anlamda böyle yorumların arasında gizli, işte forum sayfalarında gizli yerlerde var. Yani birileri bulmuş. Cloud Gaming videosunda görüşmek üzere. Hemen arkasından gelecek zaten. Saygıyla, sevgiyle sizleri selamlıyorum. Bu ortamdan bir iki video gelecek. Bence sıcak bir ortam. Saygılarımla.